Başlangıçta ilaç olarak değerlendirilen gazlı içecekler, çeşitli tatlarda eczanelerde satışa sunulmuştu. Bu sodalar o kadar popüler hale geldiler ki müşterileri şişelenmiş halde alıp eve götürmek istedi. Bu talep gazlı içecekler endüstrisini yarattı. Dünya üzerinde her gün milyarlarca litre gazlı içecek satılmakta. Bu 2 litrelik pet şişeler şişe fabrikasından henüz geldi. Daha yeni şişeler olsalar da gazlı içecek fabrikasında dolumdan önce mutlaka yıkanırlar. Durulama makinesi şişeleri ters çevirdikten sonra fabrikanın bir yerinde filtreden geçirilmiş suyla yıkanır. İçindeki su boşaldıktan sonra makine tekrar şişeleri düzeltir ve dolum istasyonuna doğru yola koyulurlar. Bu sırada karışım odasındaki teknisyenler hangi tür gazlı içeceği üretim hattına sokacaklarsa onu hazırlarlar. Her formülün içinde filtreden geçirilmiş su bulunur. Bu su içeceğin %86'sına tekabül eder. Geriye kalan şuruptur. Her bir şurup formülünde dikkatlice ölçülmüş malzemelerin karışımı bulunur. Doğal ya da suni renklendirici ve aromayla bir ya da daha fazla çeşit pancar, mısır veya şeker kamışından elde edilmiş glikoz veya meyve şekeri içerir. Makine doğru miktarda şurubu filtrelenmiş suyla karıştırarak baloncukları hariç şekilde içeceğin son halini hazırlar. İçecek şimdi karbonatlayıcı isimli basınçlı tanka ulaştırılır. Burada gaz baloncuklarıyla birlikte karbondioksit içeceğe enjekte edilir. Gazlı içecek artık şişeleme makinesinin haznesine doldurulabilir. Makine her şekilde bulunan havayı boşaltır ve sonra içini 2 litre kolayla doldurur. Şimdi de kapaklama makinesindeler. Kapaklar hava kontrollü bir kanaldan aşağı doğru iner. Makine kapağı vurarak şişenin yaka adı verilen bölümüne takar. Kapağın dişlerini birbirine bağlayarak yakaya tam oturmasını sağlar ve hava ya da suyun şişeye giremeyeceği şekilde sımsıkı kapatır. Sonraki adım etiketlemedir. Makinenin silindiri metal plaklara peşi sıra soğuk tutkal sürer. Her plaka ardından bir etiketi alır ve şişeye yapıştırır. Fırçalar sayesinde etiketin tam olarak yapışması sağlanır.
Fabrikanın başka bir bölümünde kasa boşaltıcı adı verilen bir makine fabrikaya geri dönen yeniden doldurulabilir şişelerin olduğu kasaları boşaltır. Kasalar yıkanmaları için yollarına devam ederler. Kirli şişeler de yıkama makinesine yönlendirilirler. Burada kümeleme makinesi 16'lı şekilde onları sıralar. Her bir şişe yatay konuma getirilir ve yıkama makinesine boyun tarafından girer. İç kısımda güçlü su jetleri ve deterjan kombinasyonu kiri ve bakterileri temizler. Peşinden su jetleri sabun artıklarını durular. Çıkışta neon inceleme ışığının önünden geçerler. İşçiler sorunlu şişeleri hattın üzerinden toplar. Şimdi de şişeler daha önce görmüş olduğumuz şişeleme makinesine doğru yol alır. Ama bu sefer her bir şişeye 300 mililitrelik içecek dolumuna ayarlanmışlardır. Dolum yapılacak içecekse portakallı gazoz. Fabrika her parti üretilen üründen kalite kontrolü için numune alır. Laboratuvar teknisyenleri şurubun sulandırma oranını, gaz seviyesini ve sızdırmaz kapağı kontrol ederler. Bunun yanında içeceğin saflığını ve şişenin temizliğini de örneği kağıt filtreden geçirerek analiz ederler. Filtreyi içinde mikroorganizmaların gelişebileceği bir hazneye yerleştirdikten sonra uygun ısıya getirerek herhangi bir bakteri oluşumunun olup olmadığını incelerler. Bu cam şişelerin metal kapakları var. Şişenin üzerine konan her bir kapak makine tarafından sıkılarak hava sızdırmaz izolasyon sağlanır. Artık canınız ne zaman serinletici bir içecek isterse gönül rahatlığıyla dükkanlardan alabilirsiniz.